Oğlum roketle gezen var lan. Doruk.
Bot lobi geldi.
Bakayım. Fena değil aslında abi. Yapalım diyorsanız yapalım.
Yapalım ya.
Bir önceki aynı değil mi bu da ya?
Aynen ama şu an geçtiği önemli ya. O değil, onu almıyoruz şunu.
Hold down.
Ne diyorsun?
Siz gidin abi oraya.
Başlıyor muyuz? Tamam.
Görev alacak. Aynen abi ama yapalım.
Nerede ki?
Sol üstte. Demir Sport.
Şu.
Sol üst.
Demir Sport, evet şurası. Tamam.
4 numara.
Ben görmüyorum orada da. Ben de 3'ün kontrol.
Ben de gördüm.
Görev kimdeyse o alsın işte.
2 numara.
Ben helikopter alıp geliyorum size.
Tamam, biz o zaman görevin olduğu yere gidiyoruz, doğru mu?
Aynen abi.
Tamam.
Tren nerede? Tren karşıda. Bir helikopter de ben alayım o zaman. Merak.
Yok yok, gerek yok.
Yok mu?
Yok, siz şimdi gidin görev alın. Orada biraz zıplayın. Orada para çıkıyor zaten.
Ben bizim gibi gelen bakıyorum şöyle. Aşağıya bir takım indi. Birisi otobanda.
Yakına var mı abi çok?
Şöyle bakıyorum.
Bu tarafa inen olmadı. Şuraya indiler.
Tünele girdiler. Tünele girdiler bir takım.
Şurası kalabalık.
Tamam.
Alıyorum görevi.
Al al.
Hadi bakalım. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Allah.
<laughs>
<clears throat>
Çok sıkıntı yarattı ya. Neyse gidelim.
Ne?
Alırız oradan da.
Siz Maçta doğru lootlayın. Yanınızda maçet var zaten. Ben geliyorum. Burada adamlar var.
Silah bulamadım be. Heh.
Acaba bunu niye almıyorsun ha? Al bakayım onları.
Mermi kutusu atacağım. Ay, armor box atacağım.
Adam var.
Geliyorum size doğru.
Bir tane daha geliyor sanki.
Sen nereden geldin amına?
Ha, buraya.
Nasıl zip mi attı abi?
Bilmiyorum ki, burada direkt sesini duydum.
Şu Black Site Key'i alsak mı, yapar mıyız?
Şöyle.
Tersi biraz ama.
Evet gerek.
Kanka çok ters yerde biliyor musun?
Aynen, ona gerek yok. Gerek yok.
Baya para atın abi, geliyorum.
Geldim.
Gel gel. Tamam, tamam.
Sadece Warzone oynuyorum şu anda dostum. Bir de canım sıkılırsa LoL'e geçiyorum.
Kanka para atsana. Alo.
Ben atarım ya, aldım ama.
<laughs> Beyler şey istiyor musunuz? Şunları atıyorum. Diye nerede? Ha.
Konuşulmaz saçma.
İsmi aklıma gelmedi onun işte.
Adam var içeride geldi.
Arka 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 arka.
Arka arka.
Abi inanılmaz ya.
Geliyor, devamı geliyor, devamı geliyor. Tamam, o da gitti.
Sana peşimde abi, benim peşimde.
Bir tane daha var.
Bak. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Hop. Abi bunlar bütün lobi inşallah böyledir.
Nasıl?
Ben sana söyleyeyim bak.
Fena peşledi beni ya. Öldürüyor az daha.
Vallahi hiç birden geldiler. Zip attı bunlar herhalde.
Evet evet evet, sessiz çıkmadı. Bende bıçak var diye kaldırıyorum ben.
Para yok. Ah kaldır abi.
Gelmedi ekran.
Direkt uçalım mı o göreve doğru?
Değil mi?
Gel Özcan.
Göreve
Eyvallah.
Şöyle doğru uçun, öyle basacağım. Adamlar orada var.
Tamam gözüm.
O adamlar öldürmesi lazım.
Tamam.
ben gidiyorum.
Arkandayım baba. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Yerde o.
Düşüyorum size.
Yerde.
Tamam onu boş ver abi, onu boş ver, onu boş ver. Gerek yok.
Ama yakalamam lazım onu.
5 metre.
Lan nasıl? Oha.
Ömer abi gerek yok.
Ya yanlış yaptım ya.
Bu adamlar var, ölme sakın.
Tamam.
Burası kalabalık.
Tamam. Fightlamana gerek yok. Helikopteri patladı.
Bekleyeyim mi sizi? Alayım mı direkt?
Neye? Ömer abi
Abi
Geliyorum.
zaman helikoptere gidip gelmen lazım ya.
Bir daha söyle.
Şu helikopteri alıp gelmen lazım.
Tamam geleyim abi.
Açma.
diyeceğim.
Kanka niye açıyorsun?
Açmışlar bunu.
Oğlum
Açmışlar bunu açmışlar.
Aç.
sana açtın ya şimdi. <laughs> Oğlum niye açıyorsun?
Ben açmadım açmışlar.
Sana açtın yanımda şimdi.
Yok yok, açan benim ya.
Oğlum. Neyse savaşacağız gel.
Alaaddin 2 oldu ha.
Kasaya geçiyorum.
<laughs> Dur bir şey kaldırsana bir. Heh, adam var galiba orada.
Kasayı açıyorum.
Adama geldi bize işte. Altın adamlar var. Yanıma gelin beraber. Oynuyorlar altta.
Geliyorum.
Kasayı mı açıyorsun sen?
Açıyorum şu an.
Tamam. Maske falan atıyor işte, ben gidiyorum.
Doruk sana geldim.
<clears throat>
Tependeyim.
Abi indirebileceğim mi onu?
Sakin bir şekilde. Yerine koy diyorsun. Koydum.
Tamam. Burada kalın abi.
Aşağıda mı adamlar?
Arkadaşa gidin. O uçun abi.
Tamam.
Buradan gelmeyin helikoptere. O göreve gidin. Kaç numara? 2 numaraya gidin abi.
Sanki biri geliyor gibi, haberin olsun.
Geliyor geliyor. Aslı altımızda adam var işte. 2 numaraya doğru gidin abi. Görevi yapın.
Tamam geliyorum.
Yaptım, açtım ben kasayı.
Tamam.
Abi açıp açmamalı şu.
O zipe doğru gidin abi şimdi.
Heh.
Şimdi zipe doğru gitmeniz lazım.
Zipe doğru. Lan.
Markladım abi size.
Zip'e mi gidelim?
Aha.
Aynen zipe gidin, helikopter geliyor bak. Şu çatıya çıkın abi, oradan vurursunuz.
Ha. Şu an senin şeyin kaldırma da linklerini görmüyorum şu an elementten.
Tamam. Karşı zip var ya abi, onu görebiliyor musun markımı?
Beyler zırh var mı? Bir plate altı.
Abi Lodos'a git sen bir.
Eyvallah.
Ömer abi sen Lodos'a git.
Tamam.
Oradan aşağı atla. Onlar da çatıya insin, helikoptere vursun abi, şu helikoptere.
Tamam. Anlaştık. O helikopter.
Munition box'ınız falan olsun.
Helikopter sıkıntı ama hadi bakalım.
Kolay patlıyor ya. Şarjör boşaltıcı patlıyor.
Hop.
Geldim.
Ona sıkın abi. Uzaka gittiği zaman sıkmayın. Yanınıza geldiği zaman sıkın.
Bir yanımıza düşsün diye.
Şundan.
Yanımıza düşsün diye.
Aynen.
Bu bize gelir mi?
Gelir gelir.
Gelmez.
Gelir gelir. Gelir gelir.
Gelir gelir.
Abi orada duruyor ama.
Minişim var mı sizde beyler?
Bende yok.
Yani
45 mermim var toplamda. Aşağıdaki eve gideyim, orada biraz lootlayayım. Sıkın abi, sıkın abi.
attım oraya.
Attın mı? Tamam, çok iyi olur.
Çıkalım mı?
Sık sık. Para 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 gelir.
Şimdi bir de geldi.
Geldi.
Biraz kırar, eve yakın olun. Size buradan içeri girin. Fena vurur yani. Az kaldı. Bekle bekle, vurma vurma vurma. Buraya geldiği anda vuracağız. Aha.
Uzaklaştı ya.
Buraya geldiği anda vuracaksınız.
Gelecek ya, gelecek.
Tamamdır.
Aşağısı da vuruyor onlara ya.
Başkası.
Şu an sıkmayın bak.
Aşağısı alacak onu ya. Aşağısı oynuyor.
Hayır alamaz alamaz.
Dur, geliyor gibi, dur bakalım.
Dönecek o.
Gelecek.
Geliyor geliyor.
Hadi inşallah.
Dönsün. Adam kaldılar aşağıda. Aşağıda bir takım var gibi.
Var.
Aşağı hiç gerek yok abi şu an.
Var.
Heh. Beyler geldi.
Oynuyorlar.
Yaklaştığı anda sıkın abi. Bekleyin. Yükseldi. Sık artık.
Sık sık şu an sık şu an sık şu an patlaması yok. Şuraya bak.
Canı regen mi oldu bunun canı ya?
Tamam geldi geldi.
Olmaz olmaz.
Tamam. Tam üstümüze geldi. Çok güzel oldu. Abi harika.
Of, mükemmel. Mükemmel.
Tamam açın abi direkt aç.
Açıyorum. Tamam. Abi işi yok mu ya?
Ya bu kadar. Aç abi üstünü al.
Aldım aldım.
Tamam.
Bu
Şimdi abi zipe doğru gitmemiz lazım sollu.
oldu. Görmüyorum ben elementten.
Abi sol şuraya doğru. Ben helikopter görüyor musun?
Tamam gördüm. Orası var ya, adam dolu adam.
Abi şunun üstüne çıkın.
Orası kalabalık.
Bak görüyor musun?
Anladım abi, onun üstüne çıkın, o zaman vuracağız artık.
Mermi kutusu lazım ama AR bitti benim.
Nereye düşüyor? Bomba.
Abi bomba nereye düşüyor biliyor musun? Daha düşmüyor şu an.
Adam aşağıda sağımızda beyler.
Daha düşmüyor.
Gelin gelin içeri gelin.
Abi bizim kuracağımız yer vardı ya, oraya doğru düşüyor.
Abi.
Oraya gelin.
Hadi inşallah. Beraber birlikte oynayalım.
Zip atmanız lazım. Smoke atın, zip atın. Bomba burada. Güzel yerde. Çok iyi yerde.
Öyle diyorsan öyledir. Uçuyorum tiple.
Allah biz geride kaldık biraz ama geliyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Hakikaten yeri güzel ha.
Abi hızlı gelirseniz hızlı kurarız.
Hızlı geleceğim de.
Geldim nerede?
Gelin gelin.
Gel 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 ama gel. Bana doğru gel. Sadece doğru gel.
Geliyorum.
Direkt kuruyoruz Doruk.
Direkt kuruyoruz abi direkt.
Tamam.
Bize deniyorlar ama hadi bakalım. Vuramadılar.
Abi yanındaki Alpay'daki tipe gelin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şuradan gene bir daha atabilirsin bak.
Tamam. Doruk oğlum
Gelmeden.
Yetiştik ya.
ne silah var ne. Aha sıkıyorlar bak.
Şuradan oynuyorlar. Şurada oynuyorlar.
Kurayım mı?
Hayır abi. Abi alma alma ver bana.
Ben bir air almam lazım bir saniye.
Bana ver bana. Bana at at at.
Almadım tamam.
Bir tane daha var.
Attım ikisini de. Attım ikisini de.
Diğeri.
Sağda adam var. Yakın adam var.
Diğer element nerede?
Geliyor geliyor diğer arkadaşlar.
Bizde mi? At keskin.
Evet bizde bizde.
Keskin at.
Bende değil. Bende değil.
Bende abi. Bende adam var. Bana oynuyorlar.
Oo.
Neredesin?
Dönüyorum.
Tip attım.
Ziple gelirsin gelirsin gelirsin.
At. At at at.
Benim zırhım kalmadı. Var mı zırh?
Al abi alma bak. Al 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 al.
Atman lazım.
Oynuyorlar hala. Ulan.
Getir getir getir.
Abi sen gel, gel buraya gel. Heh.
Çabuk çabuk smoke var mı abi?
Geldim geldim.
Smoke'um kalmadı.
At bana.
Minişine lazım ya.
Attım mermi kutusu.
Çok iyi oldu bu. Tamam. Süper abi.
Element nerede?
Element onda. Koydu.
Tam git kur.
Koydu.
Kur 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 kur.
Git kur.
Ne yapıyoruz?
Kuruyorum ben. Kuruyorum ben.
Abi bekle. Geldi geldi bana geldi.
Smoke at, smoke at, smoke at.
Bana geldi bana geldi bana geldi. At
Kuruyorum abi. Koruyun.
at bak.
Şey var, şey var. Kurdu. Çok iyi. Gel abi. Doruk ne yapıyoruz?
Abi koruyun etrafınızı dönün. Ama ölmeyin. Arada bakın bombalayın.
Çatıya çıkmamız lazım.
Mortal P olmanız lazım. Var mı sizde hiç?
Kurdum abi. Air var bende.
Adam geldi. Oo adam adam. Bela bela bir takım bir takım.
Öldü.
Bir tane daha var.
Geliyorum, çözdürmeyin abi
Bende var
Arkan.
geliyorum.
arkamda.
Çözdürmeyin geliyorum.
Düştü. Öldü.
Bomba yakın adam var bu arada. Dikkat edin.
Kuruyorlar.
Çözen var galiba bakın.
Çözen vardı.
Düştü abi.
Bana help.
Tamam.
Bana help.
Piye geldi, piye geldi.
Abi. Abi adam çözüyordu var ya. Son anda
Çok iyi yaptı. Ben görmedim inan ki.
Ha, tamam iyi, iyi.
harbi çözüyor herif.
Geldi geldi geldi.
Ben cesedimde benim air strike var. Alabilirsen iyi olur.
O da dalmadı.
Çatıya dikkat.
Tam çözen yok, sakin olun.
Havada geldi, havada geldi, havada. Geldi geldi geldi. Geldi. Çok iyisiniz oğlum.
Aldım geliyorum.
Beyler.
Abi bombada adam var.
Üçlü dikkat.
Çok güzel. Çözen yok şu an, sakin ol. Smoke. Çözen yok hala. Yok şu an. Tamam güzel. Sol üstünde adam var.
Ya adam geldi.
Air attım ben.
Arkanızda çatıya dikkat edin.
Beyler bombayı korumamız lazım.
Aldım aldım aldım.
Güzel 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 güzel.
Air at. Air at. Öldü. Air'dakiler öldü.
Özcan gel Özcan. Hadi 20 saniye. 30 saniye.
Geldim adam.
Tamam yaptık yaptık. 20 saniye kaldı.
Abi bitti. Sıkıntı yok. Benim air öldü hepsi.
Yukarıda birisi, onu almam lazım.
Çatıda.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben bombalayayım.
Geldi geldi, adam geldi, adam geldi.
Vurdum vurdum hepsini vurdum.
İçeride hala.
Vurdum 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 vurdum.
Çözüyor adam.
Beyler hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Öldü öldü. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
<laughs> İşte bu.
Elinize sağlık.
<laughs> Çok iyiydi.
Ulan bir sağa bir sola kaç kişi vurdum belli değil.
Elinize sağlık, çok iyiydi beyler.
Ya var ya.
Sizin elinize sağlık.
Üf. Sizin elinize sağlık abi. On numara.
İyiydi, iyiydi.
Yapıyorsunuz bu sporu be.
Vallahi Doruk sayesinde.
Abi yok ya estağfurullah. Hiçbir şey yapmadım.
Doruk sayesinde gerçekten çok bu konuda gerçekten profesyonel yani gerçekten.
Güzel çevirdik yani.
Eline sağlık Doruk.
Elinize sağlık.
Estağfurullah abi ben şımartma. <laughs>
Bravo 6. Going dark.